Şimdi çocuklar, bugünkü dersimizde şunu işledik. Sıvı basıncı nelere bağlıdır, bunu işledik. Bir de bunu biz deney yaparak gözlemleyeceğiz. Bu elimdeki aletin adı neydi?
Manometre.
Manometre ne işe yarıyordu?
Sıvı basıncını
Evet, sıvı basıncını ölçmeye yarayan aletin adı manometre. Ucunda bir tane boru bağladık ve bunun ucunda da ne var? Huni var. Huniye de balon geçirdik sıvı basıncını ölçebilmek için. Ben burada elimde ne var? Su var. Bu suyun içine bu huniyi batıracağım ve ne kadar derine batırdıkça buradaki basıncın değişip değişmediğini gözlemleyeceğiz. Şimdi başlayalım gözlem yapmaya. Gittikçe derine batırıyorum ve bu U borusundaki manometredeki basınç değerinin arttığını gözlemliyor muyuz?
Evet.
Evet. Sebebi ne?
Derinlik.
Derinlik.
Derinlik. Derinlik arttıkça basınç ne oluyor?
Artıyor.
Artıyor. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Sıvı basıncı derinlik arttıkça artar. Görüyor musunuz değerin arttığını? Evet, değil mi?
Evet.
Şimdi bir de elimde ne var?
Alkol.
Alkol var. Bu nedir? Farklı bir sıvı cinsi değil mi?
Evet.
Bu ikisi de sıvı. Burada su var, burada ise alkol var. İkisi de birbirinden farklı mı sıvılar? Evet. Bu iki kaba ben ne aldım? Bir alkol, bir de su aldım. Bu ikisinin de buradaki yükseklikleri şu an eşit. Ben ikisinde de şunu yapacağım. Aynı derinliğe batıracağım. Bu kap dereceli bir kap. İkisinde de 500 dereceye kadar batıracağım. Ve buradaki okunan basınç değerine bakarak sıvının basıncının sıvının cinsine bağlı olup olmadığını gözlemleyeceğiz. Şimdi batırıyorum. Burada okunan değere siz de dikkat edin. Ben buradan 500 milimetreye kadar batırdım. Burada okunan değer ne kadar?
11.
11. Değil mi? Aklımızda tutalım şimdi bunu. Bir de bunu burada alkol vardı. Etil alkolümüz. Alkolün içinde 500 milimetreye kadar batırıyorum ve sıvı basıncı ne kadar oldu?
10.
10.
10.
Hangisini daha fazla sıvı basıncının değeri?
Su.
Suda. O zaman ne diyebiliriz?
Suyun yoğunluğu daha fazla.
Suyun yoğunluğu daha fazla.
Suyun yoğunluğu daha fazla. Neden? Çünkü basınç daha fazla çıktı. O zaman biz özet olarak şunu diyeceğiz. Sıvının basıncı sıvının neyine bağlı? Derinliğine ve yoğunluğuna. İlk yaptığımız deneyde derinliği gözlemledik. Derinlik arttıkça sıvının basıncı arttı. İkinci yaptığımız deneyde ise Sıvının cinsi değişince, yani sıvının yoğunluğu değişince
Yoğunluk.
Evet.
Sıvının basıncının da değiştiğini gözlemledik. Sıvının yoğunluğu arttıkça basıncın değeri de ne oluyor? Artıyor.
Artıyor.